Ömrün su gibi aziz olsun. Ölmüşlerinin canına rahmet. Ne mutlu. İkram edilen bir bardak su bile Müslümanın dilinde teşekkür ve duaya dönüşüyor. Mesela bir esnafsanız ilk müşterinize siftah sizden, bereket Allah'tan. Ya da çoğumuz en ihtiyaç duyduğumuz anda bize yardım eden birine Hızır yoldaşın olsun deriz. Bir işle meşgul olanı görsek Allah kolaylık versin demeden geçmeyiz. Bu topraklarda nice güzel dualar asırlardır bilinir, söylenir. Dua insanın yurdu, Anadolu'nun dilidir. Elhamdülillah. Efendim, insan gün boyu çeşitli defalar dua halindedir. Kimi hem varlıkta hem yoklukta ellerini semaya çevirir, kimi de bir dertle sınanır ve dua kapısına davet edilir. Derman duadadır. Hatta dert varsa içten bir dua, gönülden bir yakarış vardır. Zira Hz. Mevlana Celaleddin, dertsiz dua soğuktur. Dertliyken yapılan dua ise gönülden kopar demiştir. Peki insan neden dua etmeye ihtiyaç duyar? Çünkü dua etme ihtiyacı yaratılışımızda var. İnsanın Rabbine sığınışıdır dua. Aradaki tüm perdelerin kalktığı andır. İnsan bir sıkıntıya maruz kalınca, gerek yan yatarken, gerek otururken veya ayaktayken bize yalvarıp yakarır. Fakat biz sıkıntısını giderdik mi, sanki uğradığı dertten dolayı bize yalvaran kendisi değilmiş gibi eski haline geçip gider. Bu ayeti kerime bize duanın yaratılışımız gereği olduğunu söylemekle beraber açıkça nankörlüğümüzü de yüzümüze vuruyor, değil mi? Zira defaatle dua kapısını çalan kul maalesef bazen de düşmeden o kapıyı yeniden çalmıyor. Dua isimli bir eseri de bulunan tıp doktoru Alexis Carrel, dua dünyanın çekim kuvveti gibi gerçek bir kudrettir. Hiçbir tedavinin fayda etmediği vakalarda insanların sadece dua gücüyle hastalıklardan ve melankoliden kurtulduklarını gördüm der. Her gün içtenlikle dua ettiğimizde yaşantımızın değiştiğini fark ederiz. Dua davranışlarımızda silinmez izler bırakır. Devamlı bir huzur ve iç ferahlığı yaşatır. Dua ederken vücut ısımız yükselir.
Algı gücümüz keskinleşir. Bilinç düzeyimiz ve farkındalığımız artar. Dua daha ilk insandan hayatımıza girdi. Gün geldi Hazreti Adem'in tövbesi oldu. Gün geldi Hazreti İbrahim'in bir evlat özlemi. Bir zaman Hazreti Yunus'un balığın karnından kurtuluşu, Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf'a kavuşması ve nihayet Hazreti Muhammed Mustafa'nın bizlere öğrettiği en güzel dileklere dönüştü. Bizi yaratıcımıza yaklaştırdı. Allah'a tamamen kalpten gelerek ve bildiğimiz cümlelerle yakarmak, dualarımızın kabulünde önemli noktalardır. Peygamber Efendimiz, muhakkak ki Rabbimiz haya sahibidir. Kulları ellerini kaldırıp kendisinden bir şey istedikleri vakit onları boş çevirmekten haya eder demektedir. Müsaadenizle bir dua edeceğim. Allah'ım, sağlık senin elinde. Bir an önce şu gripten beni kurtar. Amin. Dua insanın yaratanıyla konuşması, halini arz etmesidir. Ondan yardım istemesi, kimi zaman dertleşmesidir. Dua eden insan yalnız olmadığını bilir. Dua insan hayatında domino etkisi yapar dersek abartmış olmayız. Dua ümit etmektir. Çünkü ümit eden insan bir adım atar. Dua bir gayrettir. İnsanın çaba göstermesini sağlar. Sözle dua etmenin yanı sıra kişinin fiili olarak da çaba göstermesi oldukça önemlidir. Bu duanın bir parçasıdır. Çünkü Allah her şeyi bir sebep-sonuç ilişkisiyle yaratmıştır. Dua şükürdür. Aydınlığa çıkan köprüdür. Dua anmak, anılmaktır. Bazen de Allah'a sevdiklerimiz hakkında güzel şeyler söylemektir. Başkalar için de istemeyi öğretir. Dua insanın düşüncesini güzelleştirir. Dua gözyaşıdır. Gönlün sesidir. Samimiyettir. İnsanın merhamet, şefkat, sevgi gibi duygularını gün yüzüne çıkarır. Güç ve varlık Allah'ındır. Allah'ın verdiğini kimse geri çeviremediği gibi vermediğini de kimse veremez. Dua, Allah'a yakarışın, kendini ifade etmenin, kul olduğunu fark ederek istemenin en güzel ve özel halidir. Dua dilemek, Allah'tan dilenmektir. Ve Yüce Allah şöyle diyor: Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ve yine der ki, dualarınız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Dua ile efendim.